Yok kuzen.
Kuzen bir saatte sıkıyorlar. Aha gördüm, biri geliyor kuzen. Karşıdan Mert.
Tamam.
Dur bir dakika, sıkan mı lan o? Dur bir bakacağım ha şimdi. Kuzen oyuncu. Zalak gibi geziyor. Dur.
Gördüm ha, gördüm. Tamam.
Sıkma sıkma dursun. Kuzen. Harcar bizi şimdi. Bakıyor şu an. Bakıyor. Bakıyor. Kuzen güzel silah var. Keskin nişancı. Birini arıyor. Orada bir şey olmuş herhalde.
Geleyim mi?
Kuzen gel de. İstersen yerine gel. Senin tarafa gidecek galiba. Bak hala şu an görüyorum onu. Ya bir durmadı ki kafasına tek atayım ya.
Beni görmedi o şimdi.
Dur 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 dur. Lan durmadı gene be. Aha. Duruyor. La bir dur da kardeşim ya. La bir dur da bir dur da amcaoğlu.
Ben tam ağzının arkasını göremiyorum ya.
Aha. Kuzen dur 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 dur. Gene aha durdu. Aha gene hareket etti ya. Kuyayım yollarına amına. Gene geldi, gene geldi.
Hı?
Dur orada kardeşim. La bir dur da amına. Kolum yoruldu ya.
O beni deniyor amına koyayım.
Yok, o
Keskin nişancı mı
Bir
atlamıyor şu an.
oldu?
dakika dur dur. Düştü tamam kuzen, tamam düştü. <laughs> Kuzen. Daha seni deneyemez kuzen. Tek attım.